elli iki yıl aradan sonra ezan sesi yükseldi. Trabzon'da müze olarak kullanılan Ayasofya cami olarak ibadete açıldı. Ayasofya, Birinci Dünya Savaşı sırasında Trabzon'u işgal eden Rus ordusu tarafından depo ve askeri hastane olarak kullanılıyordu. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış birde Trabzon'u fethinin ardından camiye çevrilmesine rağmen bin dokuz yüz altmış birde müze olarak ziyarete açıldı. Geçtiğimiz günlerde Ayasofya Müzesi Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan alınarak mahkeme kararıyla Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredildi. İşlemler tamamlandı. Mihrap ve minber yerleştirilen Ayasofya'da ilk namaz ikindi vakti kılındı. elli kişilik cemaat saf tuttu. Namaz sırasında freskler perdeyle örtüldü. Namazın ardından yerli ve yabancı turistler Ayasofya'nın ibadete açılan bölümünü de gezerek fotoğraf çektiler. Tarihi eser yerli ve yabancı turistlerin ziyaretine açık kalmaya devam edecek ancak cami olan kısımlarındaki freskler namaz vakitlerinde kapatılacaklar. Trabzon Vakıflar Bölge Müdürü Mazhar Yıldırımhan, caminin resmi olarak önümüzdeki hafta açılacağını söyledi.